Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Konuğum Profesör Doktor Halis Dokgöz. Sayın Dokgöz, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi sizinle Rojin'i konuşacağız. Rojin'i neden öldü ve kimler tarafından öldü mü, öldürüldü mü, yani ne yaşandı? Bu hala net bir yanıt bulamadı. Bu normal bir süreç mi?
Evet, normal bir süreç değil tabii ki. Yani çünkü sürecin içerisinde ben tabii ki adli yönüyle, adli tıp boyutuyla değerlendirebilirim. Rojin'in cesedinin bulunduğu andan itibaren yaşanan süreç, otopsi bulguları, otopsinin özellikle Adli Tıp Kurumu tarafından yapılan otopsi ve sonrasındaki değerlendirmelerle ilgili sıkıntılar, eksiklikler oldu. Ve bu eksiklikler ve sıkıntılar da kamuoyunun kafasını iyice karıştırdı. Yani burada bir şüpheli ölüm var, sizin de altını çizdiğiniz gibi. Şüpheli ölüm nedir? Yani kişi intihar mı etti, cinayete mi kurban gitti, kaza sonucu mu öldü, yoksa doğal bir nedenle mi öldü? Çünkü ölüm beklenen bir süreç aslında hepimiz için. Buradaki kuşkular buradan başladı. Birincisi, otopsi raporunda Rojin'in boğularak öldüğünün, suda boğularak öldüğünün kabulü gerektiği gibi bir sonuç yazıldı, hatırlarsınız.
Evet.
Yani böyle bir sonuç olamaz. Siz kişinin suda boğularak öldüğünü kanıtlarsınız tıbbi olarak, adli tıp olarak ya da kanıtlayamazsınız. Kanıtlarsanız suda boğularak öldüğünü ortaya koyarsınız. Bunun delilleri, bulguları var. Özellikle akut dönemde bu tanısını koymak çok kolaydır. Fakat ileriki süreçte böyle çürüme gibi bulgular ortaya çıktığında değerlendirme süreci sıkıntılıdır. O zaman da biz diatom tetkiki dediğimiz, plankton tetkiki dediğimiz bir araştırma yaparız. Çürümüş cesetlerde %80'lere varan oranda doğru sonuç verir. Suda yaşayan bir tür mikro canlılar, algler, diatomlar, planktonlar.
Hı hı.
Ve biz bunu kemik iliğinde, beyin dokusunda, karaciğerde, çeşitli dokularda araştırırız. Bulursak bu suda boğulmanın önemli bir delilidir. Özellikle çürümüş cesetlerde. Ayrıca suda boğulduğu iddia edilen yerdeki sudan da örnekler alırız. Oradaki diatomlarla, sudaki diatomlarla kişideki diatomlar aynı çıkarsa o suda boğulduğunu bile söyleriz. Örneğin bu inceleme yapılmadı. Bu olay ortaya ilk çıktığında, gündeme geldiğinde bunu biz yine dile getirmiştik. Bu önemli bir eksiklik.
Evet.
İkincisi, Rojin'in cinsel istismara uğradığına ilişkin delil yok denildi Adli Tıp Kurumu'nun ilk raporunda, hatırlarsınız.
Evet. Evet.
Arkasından bir rapor daha çıktı ve bu raporda dendi ki iki erkeğe ait DNA var denildi.
Ve bu DNA'ların vücudun hangi bölgesinde olduğuna ilişkin bir açıklama yapılmadı. Aradan zaman geçti, yani 8-10 ay gibi bir zaman ve bu DNA'ların birinin vajinada, yani kadının cinsel organının iç kısmında, diğerinin ise göğüs bölgesinde olduğu açıklandı. Tabii ki bunun üzerine ortam kıyamet koptu diyelim. Adli Tıp Kurumu tekrar bir rapor yazmak durumunda kaldı. Bu kez ki bu raporda da bunun bulaş sonucu olmadığı, 300'e yakın kişiden örnek alındığı, karşılaştırma yapıldığı söylendi. Yani burada şöyle bir tablo var. Kadın cinsel organında bulunan DNA'nın zaten bulaşla olma olasılığı yok gibi bir şeydi. Yani bu yeni bir şey değildi aslında. Ama yine de olaya karışan tüm erkeklerden, karışan derken olay yeri inceleme ekibinden otopsiyi yapan uzmanlara kadar hepsinden örnekler alınıp karşılaştırma yapıldı ve bulaş olmadığı ortaya çıktı. Şimdi ortada kocaman bir soru var yine. Bu DNA kime ait? Ve bu ilk başta cinsel istismar yok demişti Adli Tıp Kurumu raporunda.
Evet.
Çürümüş cesetlerde, yani ayrışmaya başlamış yumuşak dokuların ayrıştığı cesetlerde biz zaten dış muayene bulgularıyla cinsel istismarın var olup olmadığını net bir şekilde söyleyemeyiz. O zaman cinsel istismar yok derken şimdi kadın organında, vajinada bulunan DNA'yı ne diyeceksiniz? Cinsel istismarın çok önemli bir delilidir bu DNA. Yani burada bir kaos var, burada bir karışıklık var.
Peki,
Bir de Adli Tıp Kurumu ilk raporunda 2 tane erkek DNA'sı var derken vücut bölgelerini söylemedi. Aradan zaman geçti, 8-10 ay sonra bu bölgeleri söyledi. Bu gecikmenin sebebi ne? Yani niye söylemedi o zaman? Bunu da açıklamak zorunda. Mesela bu rapor çıktığında, yeni rapor çıktığında bunu çeşitli yayınlarda dile getirdik. Adli Tıp Kurumu sadece bulaş olup olmadığı, kimlerle karşılaştırdığı değil, bunu gecikmenin sebebini de söylemek zorunda. Neden söylemedi vajinada bulunduğunu? Değil mi? Yani bu çok önemli bir bulgu çünkü.
Evet, evet.
Ve bunun arkasından olması gereken de bu DNA bulunduğuna göre bu cinsel istismarı gösterir.
Evet.
Belki olayın cinayet olduğunu gösterir. Bilemiyoruz yani. O nedenle bu DNA'ların kime ait olduğunun bulunması bir zorunluluk. Yapılması gereken ne? Sadece bulaş riski değil, bir cinsel saldırı, bir cinayete yönelik bir eylem mi var? Bunun ortaya çıkarılması için Rojin'in kaybolduğu yurt başta olmak üzere yakındaki köyler, kaybolduğu yer, sonra kaç kilometre ötede bulundu biliyorsunuz, 24 kilometre yanılmıyorsam.
Evet.
Oradaki köylerdeki tüm erkekler, O dönemde işe gidenler, askere gidenler, üniversiteye gidenler, yani köyü terk edenler de dahil olmak üzere karşılaştırma yapılması gerekiyor. Yani bundan sonraki süreç bu DNA'nın kime ait olduğunu ortaya koyma süreci.
Sayın Okgöz, babası da bir kadın kanından bahsediyor Rojin'in tişörtündeki. Bu neyi ifade eder?
Yani bir kan varsa bu kan kime aittir? Yine incelenerek saptanması lazım. Yani Rojin'e mi ait yoksa başka birine mi ait? Bu da ortaya konulması gerekiyor. Ben onunla ilgili veriyi görmedim.
Hı hı, hı hı. Peki size şunu söyleyeceğim. Adli tıp diyorsunuz ya, bu, yani uygulamayla ilgili aksaklıkları bahsediyorsunuz. Hep aklımızda şu var: Bir şey mi gizleniliyor? Şimdi bütün bu elimizdeki sizin de özetlediğiniz verilerden yola çıkarak bir şey mi gizleniliyor deniliyor. Adli tıp böyle bir uygulaması var mıdır? Bir şeyleri yanıltır mı? Ya da daha önce böyle bir olay oldu mu? Yoksa bu tarz olayların doğal seyri midir?
Tabii ki doğal seyri değildir. Yani soruya net yanıt verelim. Doğal seyri değildir. Biz yaptığımız incelemelerde vücudun neresinden örnek alıyorsak bunu yazarız. Şurasından örnek aldık, burasından örnek aldık. Yani organları, sistemleri nereden ne örnek alıyorsak bunları yazarız. Aldığımız örneklerde yaptığımız inceleme sonucu, laboratuvar inceleme sonucu çıkan bulguları da paylaşırız. Deriz ki işte atıyorum göğüs bölgesinde bulundu, bacakta bulundu, işte bilmem sırtında bulundu. Yani nerede varsa bulgu bunu da söyleriz. Bulduğumuz şeyi de söyleriz. Sperm mi, kan mı, idrar mı, tükürük mü, kıl mı, her neyse. Şimdi Adli Tıp Kurumu'nun raporunda vücutta iki erkek DNA'sı var ve bulaştan şüpheleniyoruz denilip örnekler alınıyor. Fakat bu vücut bölgeleri açıklanmadı. Bu da tabii ki kamuoyunda kuşku yarattı. Bu raporda Adli Tıp Kurumu bulaş olmadığını, tüm erkeklerle karşılaştırma yapıldığını, yani olay yeri inceleme ekibi, otopsi, teknisyenler, laborantlar vesaire ve bulaş olmadığını saptadık dedi. O zaman 8-10 ay neyi beklediniz siz? Bu bölgeleri neden o zaman açıklamadınız? Bunu açıklamak zorunda. Yani raporunda bunu da yazması gerekir. Çünkü normal olağan akışına aykırı. Biz raporlarımızda vücudun hangi bölgesinde ne bulmuşsak onu yazarız. Yazmıyorsak bunu açıklamak zorunda. Adli Tıp Kurumu'nun raporu o nedenle yine eksik bence.
Peki neden açıklamıyor olabilir?
İşte bunu Adli Tıp Kurumu'na sormak gerekiyor. Onu bilme şansım yok maalesef.
Sizin vesilenizle sormuş olalım. Bu tarz vakaları çok fazla son dönemlerde yaşıyoruz ve bu kurumlara olan güveni de bir noktada sarsıyor aslında. Daha önce siz hiç bu tarz bir uygulamayla karşılaştınız mı yoksa bu son dönemlerde gördüğümüz bir ne diyeyim eksiklikler mi?
Zaman zaman karşılaşıyoruz. Hani bu olaya özgü bir eksiklik olarak algılamak yanlış olacaktır. Örneğin Cem Garipoğlu davasında da Münevver Karabulut'ta sperm bulunmuştu. Onun üzerine aileden, oradan buradan herkesten yine örnekler alıp karşılaştırma yapılmıştı. Sonra masadan başka bir cesetten bu spermin bulaştığı ortaya çıkmıştı. Hatırlarsınız. Bu bir skandaldı.
Evet.
Onun üzerine Adli Tıp Kurumu'nun otopsi uygulamaları değişti. Olumlu anlamda değişti. Hani bu tür olaylardan sonra ders çıkartıp bu tür eksiklikler, yanlışlıklar yapmamak gerekiyor. Hani bunun ben bir rutin uygulama olduğunu düşünmüyorum. Ama biz tabii ki buradaki eleştiri noktamız bu tür olaylarla karşılaşıldığında kurumsal yapıların güven bunalımı yaşatmaması vatandaşa. Yani Adli Tıp Kurumu'ndan bir rapor çıkıyorsa güven duyması gerekir. Ve hatta biz şunu da vurguladık çeşitli olaylar nedeniyle. Sizle yaptığımız yayınlarda da söylemiştik. Bu tür kamuoyuna mal olmuş, herkesin sorguladığı olaylarla ilgili çıkıp zaman zaman açıklamalar yapması lazım Adli Tıp Kurumu'nun. İşte inceliyoruz, sonuç 10 güne kadar çıkacak, şunları bulduk vesaire. Kamuoyunu aydınlatması gerekir. Bu o kuruma olan inancı zayıflatmaz, kurumun yapısını bozmaz. Tam tersine güvenilirliğini artırır. Dünyada da böyle yapılıyor örnekler. Sanırım bu eleştiri dikkate alındı. Ve örneğin son iki kardeş anne biliyorsunuz zehirlenerek mi öldü yoksa oteldeki ilaçlamadan mı öldü?
Evet.
Burada da bir takım tartışmalar hala sürüyor. Baba yoğun bakımda vesaire. Mesela bu otopsilerle ilgili Adli Tıp Kurumu kısa bir açıklama yaptı. Ben bunu olumlu buldum. Mesela hani iyi yapılan şeylere, olumlu şeyleri de olumlu diyoruz.
Hı hı.
Yanlış şeyleri de, eksiklikleri de söylememiz gerekiyor. Çünkü benim derdim adli tıp okuryazarlığı yapmak, adli tıpın anlaşılır kılınması.
Hı hı.
Bu noktada sizin yaptığınız yayınlar anlamlı oluyor diye düşünüyorum Burcu Hanım.
Çok teşekkürler. Rojin meselesinde de eş zamanlı olarak Narin olayını da biz yaşıyorduk. Orada da yine aynı şekilde bir karmaşa ortaya çıkmıştı ve her iki olay da yani kamuoyunda büyük bir, nasıl diyelim, infial yaratmıştı ve şimdi ortaya boşluklar çıkınca ister istemez bizler de o boşlukları dolduruyoruz. Acaba şöyle mi oluyor? Acaba böyle mi oluyor? Peki kamuoyu açısından bakarsanız, şimdi böyle bunlar çok hassas konular olduğu için nasıl yaklaşmak gerekir?
Evet, sorunu ortaya koymak önemli. Ben anlaşılır kılınması önemli ama hani ölen insanların hakları, ölen insanların bir eğer cinayete kurban gitmişse ya da bir cinsel istismara uğramışsa katil ya da katillerinin bulunması, saldırganın bulunması, bunlar önemli şeyler ve biz bunlar için mücadele ediyoruz açıkçası. Bunların ortaya konulması için mücadele ediyoruz. Fakat burada tabii olayın bir de olumsuz yönü var bu tür yayınların diyelim. Burada da bir yöntem öğretme vatandaşa, ikincisi de Ölen kişilerin ya da yaralanan insanların kişiliklerine yönelik her şeylerinin kamuoyuna boca edilmesi de doğru değil. O nedenle kamuoyunun bilmesi gerektiği kadar adli tıpla ilgili, diğer kriminolojik olaylarla ilgili verilerin paylaşılması, o sınırın iyi bilinmesi gerekiyor. Yani magazin bir figürüne dönüştürerek her şeyin de boca edilmemesi gerekiyor. Örneğin Güllü'nün ölümü arkasından yaşananları görüyoruz. Yani artık kadının yani mesajlarından tutun özel yaşamına kadar her şey maalesef tam bir arabesk şekilde boca edildi. Hani bunun dengesini iyi korumak gerekiyor ama vatandaşlarımızın, insanların haklarını da bilmesi gerekiyor. Adli boyutla ilgili bir olayla karşılaştıklarında ne yapmaları gerektiğini bilmesi gerekiyor. Bu tür yayınların da ben hem kurumsal yapılara hem bizlere bir takım uyaranlar vererek çeki düzen verdiğini de düşünüyorum açıkçası.
Peki hemen buradan sizin sorunuzu size yönelteyim. Ne yapması gerekiyor? Hakları nedir?
Mücadele etmesi gerekiyor ve sonuna kadar alması gerekiyor. Adli tıp, adli bilimler çok geniş bir alan ve burada hukuk da var, tıp da var, kriminolojinin çok geniş bir alanı var, olay yeri inceleme var, psikoloji var. Her bir alandan bakmak gerekiyor. Ben tüm yayınlarda söylüyorum, bir kez daha yinelemek istiyorum. Her olayın, her adli olayın kendi dinamikleri vardır, iç dinamikleri vardır. O çerçevede değerlendirmek gerekir. Genelleme yapmamak gerekir ve buradan yola çıkarak da hem ailelerin, bireylerin hem hukukçuların bu konuda sorgulayıcı olması gerekir. Yani sorgulamaya devam edeceğiz, okur yazarlığa devam edeceğiz. Yapacağımız şey bu. Çünkü bu tür olayların azalması için bu tür olayların üzerine gitmek gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki Sayın Dokgöz, çok teşekkür ederim. Yine önemli açıklamalarda bulundunuz bize ve soru işaretlerine yanıt bulduk. En önemlisi ise hani bu konulara nasıl ve nereden bakmamız gerektiğindeki eksikliğimizi hep de sizin bu uyarılarınızla tamamlamış oluyoruz. Çok teşekkür